Sevgili Taha Emlak takipçileri, değerli izleyicilerimiz, bugün Balıkesir, Manyas Kulak Mahallesi'ndeyiz. Manyas Kulak Mahallesi ortalama doksan yüz haneli bir köy. Manyas şehir merkezi buradan gözüküyor bakın. bir kilometre.
Bir kilometre.
Hemen önümüz burası Balıkesir yolu değil mi?
Ana aynı.
Manyas Balıkesir yolu. Manyas Balıkesir yoluna yirmi metre.
Bandırma.
Hemen yolun kenarı.
Balıkesir, Bursa, Bandırma.
Balıkesir, Bursa, Bandırma diyor bakın abimiz. Buradan Bandırma'ya, Balıkesir'e direkt gidiyor.
Direkt. Aynı.
Haritalardan bakabilirsiniz. Ulaşım çok kolay. Arsamız burası arkadaşlar. dört yüz doksan bir metrekare. Şimdi şöyle yavaşça ben içine doğru gireyim arsamızın. Tuğlayla şey örmüşler böyle önüne.
Bandırma, Balıkesir aynı caddenin üzerinde.
Evet bakın. Arsada maloz dökmüşler. Arsayı yolla aynı seviyeye getirmişler arkadaşlar. Buraya da maloz dökmüşler. Ortada bir arsa kalmış. O da maloz dökülürse aynısı kod seviyesi, hepsi bir yola, asfalta sıfır olacak. Buranın en güzel tarafı arkadaşlar ilçe merkezine bir kilometre olması. Bakın. Manyas şehir merkezine bir kilometre. Hemen Manyas'ın dibi. Önümüz karayolu arkadaşlar. Bu işte İstanbul'dan gelirken sizin geçtiğiniz yol burası. Bursa, İstanbul, Bandırma hepsine buradan gidiyoruz. Biz de buradan gidiyoruz. Bu yol doğru şeye çıkıyor. Aksakal'dan Bandırma yoluna düşüyor burası. Şimdi şöyle arsamızın sonuna doğru gidiyorum.
Evet, bakın burası arsamızın sonu. dört yüz doksan bir metrekare kibrit kutusu gibi bir arsa. İmar burada arkadaşlar yüzde elli iki kat. Bakın burada mesela komşumuz yeni bir ev yapmış. Gördüğünüz gibi iki kat. yüzde elli imar var burada. Yani dört yüz doksan birin yüzde ellisi arkadaşlar. Burada da bakın bir emsal daha var. Yeni yapılıyor. İsterseniz böyle tek kat da yapabilirsiniz. İki, iki kat yapma zorunluluğu diye bir şey yok. İki kat imar var. Alanın hepsini değerlendirmek isterseniz tabii ki de böyle ne kadar çıkarsa o kadar yapabilirsiniz. Arsamız böyle arkadaşlar. Drone'la da göstereceğiz. Şunlar şey atıyor ya deyince. Hı. Suratıma su attı daha demin. Şimdi şöyle duralım. Gel istersen buraya geçelim. Evet sevgili takipçilerimiz. Tekrar söyleyelim. Balıkesir, Manyas, Kula Mahallesi'nde, Manyas şehir merkezinde bir kilometre mesafede. Hemen burası ana yola yirmi metre mesafede. Köy merkezine beş yüz metre mesafede. Köyün girişinde dört yüz doksan bir metrekare iki kat imarlı bir arsamızın tanıtımını gerçekleştirdik. Haritadan bakabilirsiniz arkadaşlar. Haritaya Manyas Kulak yazdığınız zaman Kulak'ın konumuna, ana yolun nereye gittiğine, İstanbul'a ne kadar mesafe olduğuna hepsine bakabilirsiniz. Size buradan hemen bir rakım söyleyeyim. Manyas çok yüksek bir yer değil arkadaşlar. Yükseklik burada otuz. Zaten, e, yarım bir saat, bir saat sonrası deniz arkadaşlar. Buradan denize de bir saate varırsınız. Hadi bir şey daha söyleyeyim. Buradan arkadaşlar Manyas Kulak İstanbul yol tarifi diyorum. Bakın nereye götürüyor bizi? İstanbul merkez olarak bayağı Eminönü'nü falan aldı. üç saat diyor arkadaşlar. Bizim konumumuz Kulak olsun. Kulak Manyas. Gideceğimiz yerde Gebze olsun. Konum Gebze. Arkadaşlar iki yüz kilometre. Gebze iki yüz kilometre. Yani köprüyü geçiyoruz iki yüz kilometreye. Bakalım burası kime nasip olacak? Telefon numaralarımız sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. Ben Türkay Yetkin. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Google'dan Gönen Taha Emlak yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.